Oh, sese gel. Ustam kolay gelsin.
Porsiyon tavuğumuzu atıyoruz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şöyle porsiyon tavuğumuz 200 lira. Çift şiş atıyoruz.
Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Her gün kebap kebap olmuyor. Bugün de geldik tavuk şiş yemeye. Şimdi porsiyon olduğu zaman çift şiş atıyorsun.
Çift şiş atıyoruz. 350 gram geliyor.
Dürüm olursa tek şiş mi?
Dürümü tek şiş atıyoruz.
Hı hı.
O da 200 gram geliyor.
Güzel. Böyle mangal ateşinde. Tavuğun hangi kısmı kullanıyorsun abi? İncik mi?
İnci kullanıyoruz abi.
Hı hı. Şimdi burada tavuk şiş var. Adana kebabım var. Urfa'm var.
Adana var.
Ciğerim var.
Tavuk köfte var.
Köftem de var.
Domatesli kebap var. Patlıcan kebabı var. Ali Nazik var.
Hı hı.
Vali kebabı var.
O var oğlu var. Her şey var.
Hünkar Beğeni var.
Oo maşallah. Şimdi biz neredeyiz abi tam olarak? Birinci sanayide.
Birinci sanayide açık ateş kebap salonu var.
Hı hı.
Jarfi İş Merkezi'nin altında.
Karşımızda da Paçacı Yücel var zaten.
Evet. Paçacı Yücel karşımızda.
Paçacı Yücel tam karşısında. Evet.
51 sene ben bu işle uğraşıyorum ama ben 40 yaşından beri bu işin içindeyim yani.
Ey maşallah.
Dürüm 120 lira. Porsiyon 200 lira.
Porsiyon 200 lira. Yanında ekmeği, salatası.
Yanında ekmeği var, salatası var.
Hı hı. Şöyle göstereyim.
Köz biberi var.
Güzel.
Önce yancıları ayarlıyoruz.
İlk önce yancılar geliyor.
Evet, bulgur pilavı.
Bunlar yancı, bunlar gidiyor. Tamam.
Ondan sonra tavuk şişimizi çekiyoruz. Şöyle biberleri, domatesleri,
Biberleri geldi, domatesleri geldi. Of of. He. Bitirdim beni. Vallahi bitirdim beni ha. Bitirdim beni.
şöyle tavuğumuz, şöyle baharatımız var karışık. Kekik, kekik, kimyon.
Bir de karışık baharat atıyorsun. Şimdi Meydan abi, ellerine kollarına sağlık. Şimdi bu şekilde bu masanın fiyatı ne kadar?
Böyle 200 lira.
Bu şekilde 200 TL.
Evet.
Dürüm olursa ne kadar demiştik?
Dürüm olsa 120 lira.
120 lira. Abim ellerine kollarına sağlık. Teşekkür ettim.
Biz teşekkür ederiz abi. Afiyet olsun.
Sağ olasın.